Mahir sen içeri girdiğin anda bomba patlayacak. Tuzak kurdular sana. Songül içeride değil. Mahir. Mahir. Ben hep yardım etmedim mi sana şimdiye kadar? Ha? Doğru söylüyorum, yemin ederim.
Evet, hep yardım eder göründün. Ama gerçekten ettin mi bilmiyorum.
Tamam. Tamam, tamam öyle olsun. Ama içeri girme, kurbanın olayım girme. Mahir.
Songül!
Mahir! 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 Ah, çok şükür. Çok şükür kurban oldu. Mahir. Hadi aç gözünü.